Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Apex One projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Öncelikle Apex üzerine bu kısımdan kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için sizlere ben referans linkimi aşağıya bırakacağım. Bu referans linkimde direkt olarak projeye kayıt olabilirsiniz. Bunu öncelikle belirtelim. Sonrasında proje içerisine girdiğimizde arkadaşlar projenin temel amacını zaten ilk videomuzda da sizlere anlatmıştık. Bu proje içerisinde Apex tokenlarımızı stake ederek günlük pasif gelir kazanabiliyoruz ve işte 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık stake programlarına katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim şu anda stake kısmında 706 adet token'ım bulunuyor arkadaşlar ve kazanılan kısım burada görünüyor. Yani 1,5 aylık süreçte 33 dolarlık bir gelir gelmiş arkadaşlar. Toplamda 200 dolarlık bir yatırım bulunuyor burada. Yine bu kısımdan yatırım miktarını arttırabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu kazandıklarınızı tekrar yatırıma yatırabiliyorsunuz. Burada yine akıllı çiftler vesaire bulunuyor. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Tabi proje içerisinde videolar halinde nasıl katılacağımız, nasıl etkinleştireceğimiz cüzdanımızı vesaire bizlere veriliyor. Yani bir yardım masası da bulunuyor. Buralara dediğim gibi kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi etkinlikler var arkadaşlar. Bu etkinliklere de günlük puanlarımızı toplayarak katılabiliyoruz. Ben son 3 gün katılmamışım. Bundan sonraki süreçlerde katıldığımda günlük bonuslarımı alabiliyorum arkadaşlar. Yine bu kısımda sosyal ödüller bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada işte YouTube videosu, yorum, Twitter post vesaire bunları tamamladığımızda mesela yine tokenlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu kısımlardan da token kazanma imkanınız bulunuyor. Yine projeye yatırım yapmak istiyorsanız gönderim kısmından gördüğünüz gibi cüzdan kısmında seçerek mesela Tether ile gönderim yapacaksınız. Şu anda yeterli bir miktar yok arkadaşlar. Bunun için bakiyemizi doldurmamız gerekiyor. Bakiye kısmında gördüğünüz gibi mesela Tether kısmına giriyorsunuz. Yine Tether kısmında gördüğünüz gibi işlemleri, kar oranlarını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kısımda yine 4.32 dolarlık bir kar geldiğini belirtiyor. Yani bu kısımda bunu girdiğimizde direkt olarak yatırım kısmı açılıyor. Buradan tabii ne kadarlık bir yatırım yapacağımızı seçiyoruz arkadaşlar. Yine adres var burada, QR kod olarak da veriyorlar. İşte Solana, Optimism, Ethereum, Algo, TRX hangi ağdan istersek oradan gönderebiliyoruz arkadaşlar bunu. Yine işlemler kısmına girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi işte burada biriken gelirleri vesaire görebiliyorsunuz. Günlük olarak kazandığımız Apex tokenları da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu biriken Apex tokenları nasıl çevireceğiz? USDT'ye ya da USDC coin'e. Gördüğünüz gibi buradan döviz işlemlerine giriyorsunuz arkadaşlar. Döviz işlemlerine girdikten sonra burada USDT'yi seçmeniz gerekiyor. Bu kısımda zaten öğretici olarak bizlere gösteriyor arkadaşlar. Toplamda bulunan token miktarımız burada görünüyor. Gördüğünüz gibi toplam 121 adet tokenımız var. Ve bunu gördüğünüz gibi buradan 121 token olarak çevireceğiz. Yine ön izleme kısmında girdiğimizde tokenlarımızı direkt olarak USDT'ye çevirdik. Bakalım şu anda USDT kısmında görünecek mi? Evet. Şu anda USDT olarak görünüyor arkadaşlar. Yine bu kısımda bir gelir var. Fakat bu kısmı nasıl alacağım bunu çözemedim. Bakalım bunu da alabileceğiz mi? Evet, gördüğünüz gibi USDT tokenlarımız direkt olarak cüzdana geldi arkadaşlar. Peki bunları MetaMask wallet'ımıza ya da Binance adresimize nasıl çekeceğiz? Yine bu kısımdan gördüğünüz gibi gönderim kısmına girdiğinizde arkadaşlar tutar kısmını buradan girmeniz gerekiyor. Yine Solana ağı, işte Ethereum ağı, TRC20 ağı, hangisini tercih ediyorsanız ben TRC20 ağını tercih edeceğim. Ve burada 33 dolarlık bir gönderim yapacağım arkadaşlar. Evet, TRC20 adresimizi de buradan girip eklediğimizde onay kısmını vermemiz gerekiyor. Ödeme ayrıntılarını yine burada görüyorsunuz. 1.82 dolarlık bir fee ücreti de kesiyorlar arkadaşlar. Yine bu kısımdan PIN şifremizi de girdiğimizde onay işlemini verdiğimizde şu anda cüzdanımıza gönderdiğimiz ücret gelecek arkadaşlar. Şu anda askıda görünüyor fakat birazdan bu cüzdanımıza yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce çekim yaptığımız miktar direkt olarak cüzdanımıza geldi. Yaklaşık bir 5-10 dakikalık işlem süresinden sonra cüzdanımıza direkt yansıdı arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde stake'e koyduğumuz miktarı da bu kısımdan çekebildik. Zaten burada da işlemler kısmında çektiğimiz miktarı görebiliyorsunuz arkadaşlar. 33 dolarlık bir miktarı çektik şu anda. Yine bu akıllı madencilik kısmında şu anda içeride olan tokenları görüyorsunuz. Ve buradan yine elde edilecek karlar günlük olarak geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük token karlarımız cüzdana direkt olarak yansıyor. Bu kısımda yine toplam başarılı işlemleri vesaire görüntüleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi kolay bir şekilde zaten buraya yatırımları tamamlayabiliyorsunuz. Yine tekrar yatırım yapmak istiyorsanız bu kısımdan mesela 500 tokenlı bir yatırım ya da Binance üzerinden bunları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine birçok paritede zaten seçebiliyorsunuz. Burada yine borsa kısmını seçebiliyorsunuz. İşte ister Gate.io ister Binance. Bunların APR oranları var. Yani dilediğimiz APR oranında bunu seçebiliyorsunuz. Yine 900 günlük, 40 günlük, 50 günlük kısımlar var arkadaşlar. Ben 40 günlük bir kısmı yaptım. Ve bu 40 günlük kısımdan sonra aslında buradan karı çekiyorsunuz. Az önce 30 dolar çektik. Bir sonraki videolarda muhtemelen buradaki tüm karı çekeceğiz. Bu şekilde karlar sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar kendinize. Bu kısımda yine bonus programlarına dediğim gibi katılmayı unutmayın. Yine arkadaşlar burada gerçekleşen işlemlerinizi vesaire detaylı olarak da inceleyebiliyorsunuz. Yani bu kısımlar cidden kolay arkadaşlar. Kolay bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Bu kısımda yine diğer madencilikten farklı olarak verimli tarım kısmı da var. Gördüğünüz gibi BAST üzerinden bunu gerçekleştiriyorsunuz. İşte 20 günlük, yine USDT üzerinden 20 günlük, DAI üzerinden, USDC üzerinden 20 günlük madencilikler bulunuyor arkadaşlar. Planı etkinleştir kısmında gördüğünüz gibi miktarınızı girerek karlarınızı da hesaplayabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada köprü kısmı var. Bu köprü kısmından da tokenlarınızı çevirebilirsiniz. Kolaylıkla zaten bunları da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı olarak buraları da inceleyebilirsiniz. Yani genel anlamda proje ile alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ufak miktarlarla ya da yüksek miktarlarla aylık, 40 günlük ya da 2-3 aylık planlarda gelirler kazanabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.